Sonunda istediğiniz şey oldu ve telefon suratıma geldi. Mutlu musunuz? Buna değer mi ya?
Terk et, terk et.
Buna değer mi? Sahnede burada bu kadar eğlenirken hala sigara migara ne oluyor? Buna değer mi? Bu kadar adam burada eğleniyoruz. Sahneye telefon fırlatıp kulağımı delmenize değer mi? İki tane TikTok videosu için. Bir, iki buçuk, üç dakika kadar mola isteyeceğim arkadaşlar. Kulağıma biraz buz koymamız gerekiyor. Özür dilerim, kusura bakmayın. Telefonu suratıma fırlatan arkadaşın adına birazdan geri geleceğiz, sağ olun. Gelirken hala sigara migara ne oluyor? Buna değer mi? Bu kadar adam burada eğleniyoruz. Sahneye telefon fırlatıp kulağımı delmenize değer mi?
Gençler.